Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz abi? Ay, buradasın. Ne oynuyoruz?
Dropper.
Evet, bugün Minecraft Dropper oynuyoruz. Evet, şu tuşa basınca seni döverim ha.
Aa, pardon.
Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz şu anda. Ben neden buradayım derken oyuna başladık. Ee, başlayamamışız.
Ben nerede?
Bu ne? Etraf neden böyle?
Geldim.
Evet, şimdi geldi. İkinci floor diyor. Daha biz ikiye geçmedik.
Buraya geleceğiz Ege.
Evet, buraya geleceğiz. Şöyle gelemedim ben. Ben gelemedim.
Bekle daha şunu.
Heh. Geldik arkadaşlar buraya. Şimdi e, burası birinci dropper, kolay seviye yani. Kolay seviyede öldü çocuk. Şş, aramızda. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine tuşa bas. Welcome diyor ya. Beni başa attı. Neyse, start'a basalım. Start. Hadi start. Evet, ben level bire geldim. Şuradan spawn point var mı burada? Spawn point. Ee, sarıya derken ben nereye geldim?
O sarı yer bak.
Evet, ben yine nereye geldim? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, sarı bloktan geldik işte. Atlayalım arkadaşlar ve geldik. Level biri bitirdik. Yani kolaydı bu. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Evet, level complete diyor. Bitirdin diyor. Bıdı bıdı diyor. Şunu diyor. Bıdı bıdı diyor. Bıdı bıdı diyor. Şunu diyor. Evet. Evet, ikinci ikinci bölüme gireceğiz.
Bak checkpoint bu.
Şöyle gidelim.
Bu bak.
Evet, geldik. Checkpoint'imizi alalım. Bu da easy.
Çok kolay.
Easy, evet çocuk.
Geçtim.
Bu ne? Bu blok koyan kim? E la bu ne, bu ne?
Bak sen de geçtin. Geçemedin mi? Ege suda nasıl öldün?
Geçemiyorum. Heh.
Suda öldün.
Evet arkadaşlar, geçtim. Evet arkadaşlar, e, yine gidiyoruz şuradan. Ve geldik arkadaşlar. Şimdi e, buna gidiyoruz. Buna gidiyoruz. Evet. Kaç kere buna gidiyoruz dedim ama neyse, yine dedim.
<laughs>
Şöyle ve atlıyoruz.
Ege bu zıplatmalar. Bak oradan zıplıyorum buraya geliyorum gel.
Anam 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 anam.
Ege oraya gelmeyecektin.
Hmm.
Üst, üst katına gelecektin.
Atlayayım ben. Şimdi arkadaşlar şuraya
Bak benim olduğum yer.
yeter. Evet, şuraya getirmemiz lazım.
Buraya gel.
Ve şöyle geri atlayacağım. Ha! Evet, üçüncü mü dördüncü mü ne denemedeyiz işte. Zıplayalım.
Bak orada.
Ve evet, geldik, sonunda geldik.
Heh.
Ve buraya basalım, level complete diyor yine. Geçtik. Şimdi buraya geçeceğiz.
Nereye?
Evet, gittik. Sarı bir yer var, oraya gel. Evet, geldik. Şimdi buradan atlayacağız.
Oo zor bu.
Şöyle. Nasıl zor ya, benim için her şey kolay.
E bu kolay. Nasıl da? Nasıl ya, ben ne dedim ha? Kolum mu kırıldı acaba arada? Allah'ım yeter ya.
Geçtim.
Lan nasıl geçiyorsun? Ben pro değilim galiba. Ama ben pro oluyorum ya. Aramızda. Evet arkadaşlar. Ee,
Geçtin mi?
aramızda. Evet arkadaşlar, yine deneme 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 beş oldu galiba. Evet. Şöyle. Ya buna nasıl değiyorum ben? Ee, hmm. Evet, devam ediyoruz. Ve geçtim, evet. Oh be, sonunda geçtim. Evet arkadaşlar, bu bölüme geldik.
Oo.
Evet, e, bu medium beşinci seviye ve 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 e.
Zor. Çok zor.
Bu ne? Ana, bu çok zor la. Ama her yerde ateş var. Zaten Allah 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 Allah.
Neyse zaten.
Ya
Bak hep aynı yerde ölüyor.
şöyle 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 tam. Of Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle geçtim geçtim ya.
Ege bak bizim şeyimiz var.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle kendim boş bırakayım, sağa geç sağ. Lan ölmedim. Ya şimdi öldüm ya. Az önce bug oldu, bir şey oldu. Hadi geri git. Aa. Ya ben niye son ölüyorum? Ölmüyorum sanıyorum. Oho, burasının geçmesi imkansız gibi bir şey. İmkansız gibi, imkansız gibi. Ve hmm, yeter lan.
Burası böyleyse son bölüm nasıl?
Üf. Evet, çok zordur o bölüm. Hadi artık geçil, geçil şu bölüm geçil artık. Yettin canıma.
Şuradaki şey olmasa geçeriz ha.
Ya hayır hayır. Aa, yeter. Arkadaşlar ben geçince tekrar videoyu başlatacağım, aşağı gelince yani. Arkadaşlar sonunda geçtik. Ve yeni e, levele geçelim. Yeni level bu olacak. Buna geçeceğiz. Ağaçlı bir bölüm. Nasıl bir bölüm? Level altı, bu da medium. Şuradan checkpoint alalım işte. Şimdi e, o oha bu ne, aş aşağıları daha kötü.
Oo. Geçtim.
Olamaz asla. Nasıl olur bu?
Geçtim.
Nasıl olur bu? Nasıl? Nasıl? Ben beni havadan başlatıyor ya.
Ege geçersin ya.
Ya hep oradan başlatıyor.
Geçersin sen.
Benim yarım kalbim kalıyor.
Bak geçersin ortada.
Ve E ben çakıldım ama yaşıyorum.
Oha.
Zart. Neyse. Devam edelim. Level complete yine bitirdik. Evet. E, burası bitti. E, bitmiş mi bakayım. Yo, bitmemiş.
Level yedi zor.
Evet. Level yedideyiz. E, şehir diyor. Hard bu. Zor.
Çok zor.
Evet. Şehir, şehir, şehir.
Çok zor bu.
Allah'ım ya Rabbim. Ben bunu otuz saatte geçerim en az. Bak en az otuz saatimi alır. Oh, ölüm seslerimiz hala gelip duruyor ya. Bu Minecraft'ta neden zor şeyler var ya? Hard yani, bu kadar neden zor olabilir ki yani? Aa, ölün. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar onuncu denemede ya da yedinci sekizinci denemede falan bir geçemedik ya, bir geçemedik. Değil mi?
Evet.
Bir geçilmiyor şu ya. Allah'ım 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 sen beni koru.
Geç.
Oh, geçtim, aynı anda geçtik. Aynı yerde yani. Bu ne, buradan mı gideceğiz? Bu ne? Burada bir şey var. Sandık var. Sandığın içinde Blaze çubuğu var.
Ha, versene onu.
Al, sandığa bıraktım. Blaze çubuğu var da içinde. Şöyle şuradan geçelim. Evet. Şimdi e, bu var. Bundan sonra ikinci kat var. İkinci kata. İkinci kata bir, bir sonraki videoda geçeceğim. İkinci katı yani bir sonraki videoda tamamlayacağım.
Part.
Level sekiz, bu da zor, hard. Ve bu, bu ondan da zor gibi duruyor. Ama biraz da kolay gibi duruyor. Yok, zor zor, evet. Ve devam ediyoruz. Ya bir tanecik blok var aşağıda, su. Ona nasıl denk gelelim? Va Allah'ım ya, inekler var bir de, inekler beni sinir ediyor. Nedense. Kırmızı inek.
Geçtim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne?
Geçtim.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
İyi geçersin.
Allah'ım lütfen lütfen.
Geçersin.
Hmm. Arkadaşlar yirmi kere falan denedim. Şimdi geçeceğim. Videoya kayıt alamayacağım burayı çünkü çok uzun sürecek yine. Evet, hadi bakalım, atlıyorum.
Hadi.
Oh, sonunda sonunda geçtik, sonunda sonunda. Oh arkadaşlar, bu son bölümde ikinci kata diğer bölümde geçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, ikinci kat e, tuşu burada. İkinci kata bu tuştan gidebiliyorsunuz. Bu arada ilk önce şuraya gidip bir bakalım. Oo, ikinci kat çok zor. Ee, ikinci kata bir sonraki videoda geçeceğim. Gel abi, video bitirişi yapacağız. Gel. Evet arkadaşlar. E, video bu kadar da umarım videomu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir ve like atıp abone olmayı unutmamışsınızdır ve bay bay.